Bunu lan sen.
Başkanım adaylar sizi bekliyoruz başkanım. Eşref Bozkurt, Eşref Bozkurt, Eşref Bozkurt. Halkı bırakmayın başkanım. Evet. Sağ olun. Sevgiler, sağ olun, teşekkürler. Evet. Nasılsınız? Evet, sağ olun. Teşekkür. Merhaba güzelim.
Başkanım merhaba, resim çekinebilir miyim?
Dükkan, dükkanı rahatsız etti. Kim sahibi? Dükkanın sahibi yok. Sevgiler, hayırlı işler. Tamam. Burada müşteri var burada. Kızlar iyi misiniz? Alışverişe mi geldiniz? Gel tanışalım, gel. Sen nerede okuyorsun?
Sivas Lisesi. Üçümüz de Sivas Lisesi'ndeyiz.
Kaçıncı sınıf?
on bir.
Sen kaçıncı sınıf?
on bir. Aynı sınıflar. Sivas Lisesi'ndeyiz.
Hadi bakalım. Heyecan başladı mı?
Evet.
Hadi yolunuz, benim de oğlum on birinci sınıfta. Bol heyecanlı. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Belki İstanbul'da buluşuruz, belli mi olur?
Umarım.
İnşallah gönlünüze göre üniversitelere girersiniz. Hem kız yurtlarımız var, hem erkek yurtlarımız var. Bekliyoruz sizleri. Tamam mı güzeller? Hadi bakalım.
Başkanım.
Yolunuz açık olsun.
Başkanım Gaziantep'liyim.
Gel.
Başkanım.
Gel. Gel şu kızlarımızla bir çekileyim.
Başkanım ben de bir resim.
Amcacığım tamam, şu kızlarımızla bir Harika. Bölümünüz ne? Siz? Gel gel gel. Sen nerede okuyorsun? Çalışıyor musun? Ha, nerede bölüm? Harika. Çok iyi. Tamam. Tamam. Öğrencileri e, destekliyoruz. Farkındayım. Ben İstanbul'da elimden geleni yapıyorum. Yani e, inşallah seneye <laughs> gel bakalım hadi. Yalnız şöyle söyleyeyim, yani değişimin kahramanı bu ülkede kadınlar olacak. Onun için hem okullarınıza lütfen böyle dört elle sarılın, hem de iş hayatına hazır olun. Çünkü liyakatinizle, başarınızla sizi daimi bir sürece hazırlayan bir ülke geliyor. Az kaldı, tamam mı? Ha, bundan endişe duymayın. Sağ ol. Sağ ol. Hep beraber.
Dönün kızlar, evet.
Başarılar. Tamam. Başarılar. İstanbul mu gördüm tabii.
İstanbul A V M kurumsal bir firma.
Ha? Kaç ürün var burada valla? Bayağı elektronik üzerine mi?
Evet, Türkiye genelinde yirmi yedi mağaza.
Ee, bir dakika.
Öyle mi? Nasılsınız? Buyurun lütfen.
Siz de geçin. Siz de geçin.
Ee, bir dakika.
Genelinde yirmi yedi tane mağazası olan bir e...
Teşekkür etmek istiyorum başkanım.
Sağ ol.
Ben üniversiteye hazırlanan bir gencim. İstanbul'daki yurtları gördüm.
Tamam.
Bunlar için çok sevindim.
Sağ ol. Daha da arttıracağım.
Umudum inşallah orayı kazanmak.
İnşallah. Bekliyoruz seni.
İstanbul yaşanacak bir şehir oldu sizin sayenizde.
İnşallah. Daha da güzel olacak.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol kardeşim.
İyi ki varsınız.
Bekliyorum seni. Gel.
Gel gel.
Yurdumuza gel. Nasılsın?
Gelin.
Merhaba.
Evet, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. Şey bakamadım ama e, buraya ev kurun.
Evkur.
Ha güzel.
Evet, evet.
Tabii çok işletmeniz var. İstanbul'da da var.
Evet, evet.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de size başarılar dileriz.
İnşallah işleriniz güzel olsun.
İyi inşallah.
Adayımız sizsiniz.
İnşallah.
<laughs> Güzel olacak her şey.
Dün akşama kadar
İnşallah.
İnşallah.
üşüyorduk. Siz geldiniz, ısındık.
Isı, ısı, ısınacak. Daha da çok ısınacak. iki bin yirmi üç çok güzel olacak. Göreceksiniz. Başarılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol. Gençler. Bu adamlar acayip umut veriyor ya. İnsanın içini ısıtıyor gençler. İyi misiniz? Evet. Gel, gel, gel aslan yürekli. Hadi bakalım. Şöyle sağa geç, sağa geç. Sen de gel.
Ben toplu çekeyim.
Abi işte A takımı. Memleket dolu bunlardan. Vallahi öyle. İnanılmaz, inanılmaz bir kaynağımız var. Bunlara hem böyle adaletli bir gelecek, bir de fırsat eşit.
İnşallah.
Çalışacak, diyecek ki ben çalışırsam oluyor.
Evet.
Onun pişmanlığı ruha girmedi mi? Yani olmuyor kısmı olmadı mı? Okuluna da gider, çalışır da ve elde ettiğiyle yetinir. Bir arkadaş ondan daha çok çalışmış ve kazanmışsa evet diyor, o benden daha çok kazandı. Çok adil bir nesil var. Ben yaşıyorum yani.
Evet.
Hakkım değilse istemiyorum diyor. Mesela şehirleri geziyorum, on beş on altı yaşında gençler adalet istiyoruz diyor. Başka bir şey demiyor. Para pul demiyor, bak adalet istiyor. Muhteşem yani. Bak bu, bu, bu anlayış, yani bu nesilde bu anlayış çoğu millette yoktur diye düşünüyorum. Bizde var. Onun için fırsata çevirelim. Çok inançlıyız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar hepimize. Hepimize. Hadi bakalım. Tamam.
İnelim arkadaşlar, inelim.
Nasılsın?
Beni hatırladınız mı bilmiyorum ama bundan üç yıl önce e, iki bin on dokuzda tekrar bir tanışmıştık yine.
Vallahi. Yine burada mı?
Hani o zaman on beş yaşındaydım, şimdi on.
Sivas'ta mı?
Aha.
Aa, seçimden sonra gelmiştim.
dört Eylül'de. Evet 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 dört Eylül'de.
Tabii dört Eylül'e gelmiştim.
Evet.
Ne güzel vallahi.
Öyle sizin geldiğinizi duydum, babam söyledi.
Ne hoş tesadüf. Çok mutlu oldum.
Geldim tekrardan.
Harika.
Hatta o zamanlar sakalım vardı belki şöyle <laughs> şöyle bir dakika göstereyim.
Neredesin? <laughs> on beş yaşında sakalım var diye. Benim sakalım on yediden sonra başladı.
O zamanlar <laughs> böyleydim.
Vallahi evet, muhteşem. Vallahi e gel bir tane daha çekilelim.
Ha, olur.
Tamam. O zaman şöyle biz burayı ayrı çekelim.
Evet, buradayız efendim. Burayı çek.
Acele etmeyin. Tamam hadi bakalım. Tamam. Hangi bölüm? Başarılar. Ben orada güzel bir ön tarafına düzenleme yapıyoruz. Evim de orada, yine denk geliriz. Hadi bak.
Bir gezinizde altılı masanın en büyük neferi benim demiştiniz. Ondan ondan sonra geziniz devam etti.
Hala öyleyim. <laughs>
E, yaklaşım nasıl, ilgi nasıl, altılı masa hakikaten vaat ettiği gibi umut olabildi mi?
Çok iyi. Çok iyi. Tabii tabii çok iyi. Zaten görüyorsunuz ortamı. Yani yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Bütün genel başkanlar yaşıyor.
E, dün e, Sayın Akşener'le Gümüşhane'deydik. Çok değerli bir hizmeti açtık. Sokakta binlerce Gümüşhaneli vatandaşımızla bir aradaydık. Genel Başkanımız e, dün Tokat'ta, bugün Sivas'a e, kuzeyden giriş yaptı, merkeze geliyor. Dolayısıyla herkes e, hem e, ülkemizin her noktasını hissediyoruz, vatandaşlarımızı hissediyoruz. Bir yandan çözümleri ülkemiz adına çalışılıyor. Herkesin bir kendi görev alanı var. Biz de e, İstanbul gibi e, Türkiye'nin en önemli kentinden aslında bütün ülkeye e, sorumluluğumuzu, yaşadığımızı hissettirecek ziyaretler yapıyoruz. Bugün de Sivas'ta iki yüz elliyi aşkın belediye başkanımızla, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanımızla iki günlük çalışma yapacağız. Sabah da Divriği'de güzel bir eseri açtık. Dolayısıyla her şey çok güzel olacak. E, zamanı geldiğinde her karar alınır, en güzel şeyler yapılır ama tekrar ifade edeyim, o, o masanın en çalışkan neferi ben olacağım. Bu benim iddiam. İnşallah herkes, inşallah herkes aynı kararlılıkta koşar.
Senden gurur duyuyoruz başkanım. Biz senden gurur duyuyoruz başkanım. Senin gibiler çoğalsın.
Aynen öyle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Kılıçdaroğlu'na çık karşıma diye. Ee, sizce bu aday meselesi aşılabilecek mi? Altılı Masa'dan Kemal Bey mi çıkacak?
Hiçbir sorunu yok. O, tabii hani birileri meraktan çatlasın da patlasın. Bizi ilgilendirmiyor. Biz işimize bakıyoruz. Ee, kimin ne dediğinin de açıkçası bir önemi yok. Ee, yani lafları birbirine karıştırıyorlar. İktidar böyle mi olur Allah aşkına? Yani her gün muhalefetle ilgileniyor. İktidar böyle mi olur Allah aşkına? Her gün İstanbul Belediyesi'nin işiyle, gücüyle ilgileniyor. Bir gün yok ki altı yedi tane bakanı hakkımızda laf etmeyi versin. İşleri güçleri bizleriz yani. Onun için demek ki meyve veren ağaç taşlanır. Şu an yaşadığımız o az, yani bana bakan aslında görür yani moralimi, umudumu, şu gençleri, üreten insanları, esnafı, öğrencileri, özellikle kadınlardaki enerjiyi. Türkiye büyük bir değişimle e, karşı karşıyadır. iki bin yirmi üç tüm sıcaklığıyla Cumhuriyet'in o yüzüncü yılının meşalesiyle geliyor. Biz de hazırız.
Başkanım çok teşekkür.
Teşekkürler.
Senden bir resim çekilelim başkanım. Böyle arkadaşım da gel.